Canlarım merhaba. Bugün size çok güzel bir model hazırladım yine. Gerçi bunun modeli tanıyorsunuzdur. Bunun birkaç videosu var. Ama ben ilk baştan size tekrar bir göstermek istedim. İlk ekleme yerlerini göstermek istedim. Bu şöyle böyle bir 3 boyutlu etki de yaratıyor. Çok basit, iki sırada birleşip birbirine eklenen motifler. Özellikle bebek battaniyelerinde çok güzel duruyor ve benim gördüğüm kadarıyla bazı videolarda da şu ortasına inci dikmişler veya pul dikiyorlar, daha da etkili oluyor. Dediğim gibi ben size böyle bir hazırladım. Size bir motif yapılışını, ilk eklemeyi ve köşeleri eklemeyi göstereceğim. Umarım yardımcı oluruz. Şimdi bu şeyler için dediğim gibi motifler iki sıradan meydana geliyor zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben size şimdi ilk bir motif yapılışını göstereyim ilk baştan. Şuraya bir halkamızı yapacağız. Onun için ilk önce bir bağlayayım. 6 tane zincir çekiyoruz. Bakın. 1, 2, 3, 4. Zinciri özellikle ağır çekiyorum. Görünsün diye, yani yapmak isteyen varsa diye bilmeyen. 4. Bakın ipimi aldım. 5, 6. Şimdi bunu halka haline getireceğiz. Nasıl? İlk zincirinizi ip almadan batıyorsunuz. Bakın şu şekilde oluyor. Şöyle tut. Şu ip arkada kalabilir. İpinizi alıp çekiyorsunuz ve bağlıyorsunuz. Birleştirme yapıyorsunuz, yani sık iğne değil bu. Şimdi ilk sıramıza başlayalım. Üçlü trabzanlardan meydana geldiği için demek ki 3 doluyoruz. Yani üçlü trabzanı içinde eşdeğer 4 zincirdir. Mesela normal trabzan 3 zincirdir. Biz üçlü trabzan yapacağımız için 4 zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4 zincirimizi çektik. Şimdi bunun yanına 3 tane daha üçlü trabzan yapacağız. Çünkü bu da bir trabzan sayılıyor. İpinizi de şöyle elinizde tutun. Halkanın içine batacağız ya. Onu da birlikte getirirseniz onu da hiç dikmek zorunda değilsiniz. Bakın şimdi üçlü trabzan yapıyorum. 2 kere doluyorum tığıma. Boşluğa battım. Şu ipi de öyle götürüyorum. Bir kere çektim. Şu anda burada 4 ilmeğiniz var. Bir kere çektim 2'den 1. Yine 2 tane çektim 2. Son 2'yi çektim 3. Bu üçlü trabzandır. Şimdi bundan 3, 2 tane daha yapacağız. Bakın 1, 2, 3. Pardon. Evet 3. Bir kere daha gösteriyorum ağır ağır. 2 kere doladım. Halkama battım. Çektim.
Bir ipi aldım. 2 halkada şeyden ipten çektim. Bir daha ipi aldım. Bir daha çektim. Bir daha çektim. Üçlü trabzan budur. Aralara 3 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3. Yani bunu 4 kere yapıyoruz bakın. Ortada. Tekrar şimdi 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi burada bir gıdım hızlanayım. Son 4 trabzanı tekrar ağır ağır göstereyim size. Çok da bekletmeyeyim size. 2, 3, dördüncümü yaptım yine. 3 tane zincir çekiyorum tekrar. Arada. Tekrar 4 tane üçlü trabzan. 1, 2, 3'te çıkıyorsunuz. 2, 3, dördüncü trabzanımı yaptım. Bu ip niye böyle komple geliyor? Arada 3 zincir. Bakın sondaki 4 trabzanı yine ağır ağır göstereceğim. Hiç trabzan üçlüyü bilmeyenler için. Bakın 2 kere doladık. Battık. Şu anda kaç? 4 tane ipim var burada. İpi aldım. İlk ikisinden geçirdim. Bir daha ipi aldım. Diğer ikisinden geçirdim. Kaldı 2 tane. Bir daha ipi aldım. Son geçirdim. Yani üçlü trabzan. Bir kere daha yapıyorum. Ağır ağır. Üçüncüyü de yapıyorum. Ve dördüncü üçlü trabzanım. Şimdi yine 3 zincir çekiyorum ve halkamı kapatacağım. Bakın ilk baştaki yerimiz 4 zincirle çıktık ya. Şunun tepesine buradan görünüyorsa batıyorum. İpi çekiyorum, komple çekiyorum. Tekrar şurayı bir göstereyim. Yani bu bir sık iğne değil. Birleştirme, ben birleştirme diyorum. Bakın tepesine battım hiç ip almadan. İpi arkadan çektim. Aynı zamanda ilk halkamın içinden de geçirdim, bağladım. Şimdi bunun bir püf noktası var bu modelin. O da şu. Bağladık ya, son üçlü zincirimiz. Buraya tığınızla batın. İpi alın. Bir tane şöyle zincir yap. Aslında sık iğne oluyor. Bir. Üstüne 1, 2, 3 tane zincir çekiyorsunuz. Bunun niye böyle yapıldığını sıranın sonunda göreceksiniz zaten. Şimdi yine Burayı bağladık. Buraya 3, 3, 4 zincirimizi çektik. İlk boşluğa 12 tane üçlü trabzan yapıyoruz. O boşluğun içine 12 tane dolduracağız. Ben de şaşırdım şimdi. Ups, üçlü olacaksın sen. Heh. 12 tane. Ben şimdi birkaçını tabii hızlı yapacağım. Yoksa çok uzun sürer. O ilk sırada çektiğimiz üçlü zincirlerin içine 12 tane üçlü trabzan dolduruyoruz. Bu dediğim gibi özellikle bebek battaniyelerinde çok güzel duracaktır. Ve şey de yapabilirsiniz, hani kırlent yapılıyordu ya eskiden. O için de çok güzel durur. Arkasını mesela kafes yaparsınız. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Bakın şimdi 12.'mi yapıyorum. Şimdi arada hiç zincir çekmiyoruz. Arada hiç zincir çekmeden, bu illa bir kameranın önüne geçecek. Çekmeden direkt diğer boşluğa 12 tane yapacağız. Hiç zincir yok arada. Hemen bu boşluğa yine 12 tane. Zaten dediğim gibi iki sıradan ibaret. Çok çabuk da örülüyor. Ben şu örnek modeli size hazırladığım mesela bir saatte kaç tane şey o 15 tane. 5, 10, 15, 20, 25 tane. 15 tanesi bir saatte saat tutmuştum. 15 tanesini yaptım hemen. Çok çabuk ilerliyor. Eklemesi de çok basit. Şöyle. Yine kaçtı. Kaçmasın. Üçlü olacaksın sen. Evet. Ben tabi burada şimdi 4 numara kullandım. Onu soracaksınızdır. 4 numara tığ kullandım. 2, 4, 6, 8, 9. Alize Ekstrem'i kullandım yine bunda. Bu modeli mesela şeyle yapabilirsiniz. Bebe yünleriyle de çok güzel olacaktır. 2, 4, konuş konuş sırayı unut. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12. Bu sırayı komple size gösteriyorum çünkü ilk başta yaptığım şu 4 zincirin püf noktasını göstereceğim. Bakın direkt hiç arada zincir olmadan direkt diğer üçlü halkaya geçtim. Yine oraya 12 tane dolduruyorum.
2, 3, 4. Ben yaparken zevk aldım. Gerçekten çok zevkli ama ben sizin gibi maalesef hepsini bir şeye uygulayamıyorum. Çünkü o kadar vakit kalmıyor. Siz yapıyorsunuz, gönderiyorsunuz bana resimlerini. O da çok güzel oluyor. Ben yapmış kadar oluyorum yani. 2, 4, 6, 8, 9. Yok, bu yeşil yünüm artist olacak. <laughs> İlla kameranın önünde. 8, 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12. yapıyorum. Geldik son deliğe. Bakın burada da ilk çıkarken yaptığımız 4 zinciri vardı. Şimdi onun ne işe yaradığını göreceğiz. Hem çok güzel bir yöntemmiş o. Ben de öğrenmiş oldum onu. Son halkamdayım. Yine 12 tane yapacağım ama 11 tane örüp o son halkaya bağlıyorum. İşte o son çubuğa bağlayacağım onu. Yani şuraya şimdi son halkanıza 11 tane üçlü trabzan örün. 4, 5, 6, 7, 8. Ben aslında bunu ekleyerek gösterecektim ama şunu bir göstereyim. Ondan sonra ekleme yapacağım size birlikte. 2, 4, 6, 8, 9. Şurayı tam görmenizi istedim çünkü. 10. Bakın hepsini 12 tane doldurduk ya. Bunu 11 tane dolduruyorsunuz son halkaya. Bakın şu ilk başta yukarı çıktığımız 4 zincir vardı ya. Onun tepesine sabitleştiriyorsunuz. Bu şekilde hem sıra düzgün duruyor hem 12. trabzanınız da burada meydana geliyor. Şimdi ben size tabii bir tane yaptım. Eklemeyi göstereceğim. Bunun eklemesi birer köşeden oluyor. Eklemesi de çok basit. O yüzden ne yapayım şimdi, iki yerden ekleyeceğim için. Şuradan şöyle bir şurayı sökeceğim yine sizin için. Mesela bir halka öncesi olursa buradan eklerim, birden buradan eklerim. O zaman şöyle yapayım. Sökmekten üşenmeyin. Ben sıra sonunu size göstermek için onu ördüm. Şimdi diyelim ikinci sıranızda buraya kadar geldiniz. İlk parçayı ekliyorsunuz. Şimdi bir tane ördünüz. Şunun şu iki başları var ya, 12 trabzan olan yer.
Bunu tutun elinizde. Bak bunu alın. Ön yüzü dışta gelecek şekilde. Bu arka yüzü. Getirdiniz. Şu 12 trabzanları bir yan atladığımız yer, şuradaki boşluk. O boşluğun içine şuraya çekin, sık iğne yapın. Bağladınız. Şimdi sıradaki 12 trabzanı örüyorsunuz. Sizde iş çünkü elinizde daha. Oraya şimdi bakın 12 trabzanımızı örelim. 3. Hemen şöyle çabuk çabuk yapıyorum sizin için ben. Şöyle. Diyelim şimdi 12 trabzan oldu. Çünkü öbürlerini de göstermek istiyorum. Bakın bir yerden bağladık ya. Yine karşıdaki 12 trabzanın bu başı. Bakın boşluktan zaten belli. Orada bir küçük bir kutucuk da olacaktır trabzan başları. Şimdi yine oraya batıyorsunuz. Sık iğneyle bağlıyorsunuz. Bu şekilde bunlar birbirine bağlanmış oluyor ve yukarı kalkmış da oluyorlar. Bakın aynı şu şekilde hazırladığım örnekte. Bakın iki uçlardan bağladım. Bu şekilde devam ediyor. Sıranızı yaptınız. Kaç sıra yapıyorsanız benim gibi burada. Hep bu ikiden bağlıyorsunuz. Gidiyorsunuz. Şimdi diyelim buraya geldiniz. İkinci sıranıza geçeceksiniz. Onu bir yerde hazırlamıştım ben size. Heh. Nerede benim bebeğim? Ha, burada. İkinci sıradan diyelim. Bu hangisi yapmışım? O zaman bundan bağlayacağım. Diyelim bu ilk sıramız 10 tane yaptık veya 5 tane yaptık. Şimdi buradan yukarı çıkacağız. Yukarı çıkmak için yine ikinci sıramızda ördüm ben şuraya kadar. Bakın şu ilk başı. Burayı alın. Yine şuradaki küçük boşluğa batın, sabitleyin. Sıradaki boşluğa yine 12 trabzanınızı yapın. Bunu zaten birleştirmelerde tek dikkat ediyorsunuz. Yukarı çıkış bu. Bir de bir yanını göstereceğim. Ondan sonra zaten hep öyle devam eder o.
Ben burada size zaten birleştirme amaç. Burada hepsini tam şu anda ben 12 tane yapmıyorum. Eğer benle birisi sayıyorsa. Çünkü benim için amaç burada birleştirmeyi göstermek. Yaptık diyelim 12 tane. Bakın ilk sırada eklediğimiz yerdi burası. Tutun hemen şöyle yine. Yine şu boşluğu araya ikisini birlikte tutun. Oraya da bir sabitleyin. Bağladık. Hemen son boşluğum burası benim. İlk sıramın. Oraya trabzanımı doldurayım. Ondan sonra bir de ortada birleştirmeyi göstereyim ki. Çünkü ben dikkat ettim, onu göstermemişler pek. Hiç olmazsa bu şekilde çalışırız. Bakın yine. Diyelim ki farkındaysanız bu sıramın son ilk başta yaptığım 4 zinciri. Diyelim ki şimdi 11 tane yaptım yine. 12.'yi de bunun başına bağlıyorum yine. Bağladım. Hemen şöyle bir yemekler makasımla bir keseyim bunu. Bakın şimdi yukarı çıktık. Yukarı çıktık. Şimdi şu yanı göstereceğim. Çünkü burada 1, 2, 3 yerden birleştiriyorsunuz. Artı 2, 2 yerden değil. Aradasınız çünkü. Yani şuradasınız. Onu da hazırlamıştım ben. Bakın ikinci sıram. Şimdi yeni eklediğim. Bunu nasıl ekliyorum? Burada 12 trabzanımı yaptım. Şunu şöyle bir alayım. Yine iki trabzanın arasındaki boşluğa şöyle bağlayayım. Bağladım. Birinci bağlayış. Araya 12 trabzanımı örüyorum. Üçlü trabzanımı pardon. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1. Şimdi 12 tanemi yine ördüm. Bakın yukarı çıktığımız yer. Şimdi şu araya takacağız bunu. İkinci sıram çünkü. Şöyle tutun yine şu aradaki yere. Hepsini aynı yere yine bağlayalım.
Hemen sıradaki boşluğuma yine bunu dolduruyorum. Şimdi bir kez daha bağlayacağız. Dediğim gibi aralarda 3 kere bağlanıyor. 3. Hemen şimdi burada yine tam 12 tane yapmayacağım ki hem video çok uzun olup sıkıcı olmasın. Direkt bağlamayı göstereceğim. Şimdi 10 tane yaptım. Bakın. Şu ana kadar buradayız. Şöyle kaldırayım bunu. Buradan bağladım. Buradan bağladım. Bir tek buradan kaldı. Bunu da alıyorum. Bakın alt sıramdaki motifimin yine arasına taktım, bağladım. Ve son halkamı dolduruyorum. Son halkadayım, evet. Bu şekilde motifleri birleştiriyorsunuz. Dediğim gibi iki sıra gayet rahat. Şurada bir iki tane yapayım da şurası bir görünsün. Burası başka türlü görünmez. Onu da bağladım. Buraya yine 12 tanemi yapacağım zaten. Bakın şu ilk sıramda yukarı çıkarken yine iki yerden bağladım. Bir yana geçtiğin zaman 1, 2, 3 yerden bağlıyorsun. Bir yana geçtiğin zaman yine 1, 2, 3 yerden bağlıyorsun. Bu şekilde sıra gidiyor. Bu renkler de bu arada güzel oldu. Çok enteresan. Bakın bu kadar. Model bu. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Soru olursa tabii yine cevaplarım. Güzel, her türlü alanda kullanabileceğiniz. Bu da cici bebek battaniyemiz. Hayırlı örgüler dilerim. Umarım benim gibi severek örün, sevdikleriniz için örün. Hoşçakalın.